Merhaba arkadaşlar, kanalıma Nurella'nın mutfağına hoş geldiniz. Öncelikle mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Anadolu'nun pek çok noktasında keçi bacağı, lokma gibi isimlerle bilinen pişi, ailecek yapılan zengin sabah kahvaltıları için şahane bir lezzettir. Anamur'a ait olan bu pişinin yapım aşamasına başlayabiliriz. Hamur yoğuracağımız kaseye bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve süt ekliyoruz. Daha sonra bir çay bardağı maden suyu ve dört kaşık da çorba kaşığı da çörek otu ekliyoruz. bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Ve arkasından unumuzu koyuyoruz. Unda size ölçü veremiyorum. Kıvamına göre un miktarını arttırabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Hamurumuzu ben bir gece öncesinden yoğuruyorum. Sabahleyin daha kolaylıkla dinlenmiş bir şekilde pişimizi hazırlayabiliyoruz. İklim şartlarına göre yazın yapacaksanız bu hamurumuzu buzdolabına kaldırmanızı, kışın yapacaksanız dışarıda bekletebilirsiniz sabaha kadar, bir mahsuru olmuyor. Evet, dinlenen hamurumuzun ortasına bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Buradaki sıvı yağ koymamızın amacı hamuru daha rahat şekil vermemiz için. Elimize biraz sıvı yağdan sürüp daha sonra hamurumuzu yuvarlayıp şekil veriyoruz. Hamuru elimizin arasına koyup biraz bastırıyoruz ve parmaklarımızla biraz daha inceltiyoruz.
Bu pişileri aslında iki kişi yaparsanız daha iyi olur. Bir, bir kişi eliyle açarken diğer kişi de hemen anında kızartması gerekiyor. Fakat ortam bu şekilde oluyor. Tek başıma olduğum için masanın üzerine tek tek açıyorum. Daha sonra kızartacağım. Bu pişide özellikle çörek otu eklendiği için daha lezzetli, daha bir güzel olmaktadır. Puf puf kabaran ve yağ çekmeyen pişi yapmak için bu tarifi mutlaka kaydedin. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum efendim. Evet, şimdi kızartma zamanı. Tenceremizin yarısına kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bayağı iyi kızarması gerekiyor yağın. Daha sonra hamurumuzu koyup maşamızla biraz şöyle ortasını çeviriyoruz. Daha iyi pişiyor bu şekilde de. Aslında imkan olsa bu pişiyi odun ateşinde yapmak daha lezzet katıyor. Hani imkanı olanlar bu şekilde pişirebilirler ve zeytinyağla yapılırsa daha iyi olur.
Evet, pişilerimizin kızarma işlemi bitti ve oldukça bereketli pişilerimiz oldu. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.